Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün yepyeni bir yeni video ile arkadaşlar karşınızda. Bugün size arkadaşlar sıfırdan ETS'de arkadaşlar bir profili yaptık arkadaşlar. Onu geliştirmeye çalışacağız. Multiplayer'de çok zor para kasmak, çünkü hani sen hiç hatan olmamasına rağmen gidip sana çarpıp hasar yapabiliyorlar yani. Birisi bilerek kornaya basıyor galiba. Eskiden korna basmak basılmıyordu galiba da şimdi düzeltmişler galiba. Çoktandır girmedim arkadaşlar. Girmiyordum çünkü saçmalamışlardı açıkçası multiplayer'da. Çünkü yani hız limite geldi. Kazaları önlemek amaçlı falan güzel de yani çok önlendiğini sanmıyorum. Yani 150 ile giderken de kaza yapanlar oluyordu. 110 ile giden de kaza yapan oluyordu. Yani çok bir şey değişmedi açıkçası da. Sadece yani birazcık da olsa soğuttular gibi sadece. Ve arkadaşlar oyun şu an takılıyor mu bilmiyorum da. Umarım bende kasma olmamasına rağmen bazen videolara kasıyormuş gibi gözüküyor. Umarım öyle bir sorun yoktur. Eğer arkadaşlar seri hoşunuza giderse bir like atmayı unutmayın. Yük arkadaşlar Lille'ye bırakacakmışız. Şu an bizim yeri nerede ki? Rotterdam'daymışız. Şu an arkadaşlar profil daha bir seviyede. İşte bir sadece tır aldım en düşüklerinden. Gitmiyor zaten, fark ettiyseniz. O meşhur yoldan gidiyoruz arkadaşlar. O Calais Duisburg yolundan. Oradan gideceğiz yani. Belki 3-3 bir kaza görürüz diye. Kendimize yokuna aksiyon arıyoruz. Bizim tırı patates etmesi nerede? Çünkü yapacak para yok. Daha kredi daha yeni çektik, adamlar bizden kredi borcu aldılar ya.
Aslında yeni başlayanlar başlamak için en iyi tır bence Volvo. Çünkü hem fiyat bakımından uygundu hem de 540 beygir de o kadar para biriktirmeye üşendim açıkçası. Videoda kasayım vesaire diye. En 310 beygir bu tır yani gitmiyor zaten. Şuna bak, yarım saatten beri dümdüz yolda gidiyoruz. Yüzü anca gördük daha. Ya bunun eğlencesi burada diyelim de çok sıkıcı geçiyor açıkçası. Böyle yavaş yavaş gitmek. Hız limitin kötü yanlarından bir tanesi de oydu zaten. 110'la yol bitmiyordu. Umarım düzeltirler ilerleyen zamanlarda. Bir dakika, ben ters yönden girdim. Buradan kimse gelmiyor hazır. Bir dakika, ben niye offline oldum ya? Bir dakika. Ben arkadaşlar şu ana yola çıkıp şuradan ben bir çık gir yapayım tekrardan. Offline olmuşuz. Oyundan atmış bizi. Oyuna ben tekrar gireyim. Ben diyorum neden hiç kimse gelmiyor. Şurada durayım ben. Ben bir çık gir yapıp geleyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Ne oluyor? Oyunun herkes atmış galiba arkadaşlar oyunda. Çünkü bayağı bir ben girerken online sayısı 2000 iken şu an 500'e falan düşmüş. Büyük ihtimalle güncelleme gelmiş hatta. Büyük ihtimalle o yüzden bütün herkese attı. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Bir de ETS'de şöyle bir sıkıntı oluyor. Multiplayer'e girdim mi seni oyun donuyor böyle durduk yere gidiyor oyun öyle. Kapanmıyor da. Böyle bir kötü bir sıkıntı da vardı. Umarım şu an olmaz o. Biz de ne güzel yüze çıkmıştık. Şimdi yüze çıkması gene bir yarım saat sürecek ya.
Eskiden buralar sürekli bir şey oluyordu. Kuyruk. Trafik oluyordu bir sürü. Şöyle biraz kenardan gidelim de ne olur ne olmaz bunlar çarpar. Oyuna Lada gelmiş. Bak onu bilmiyordum ben. Daha yeni görüyorum. Çoktan da girmedim arkadaşlar dediğim gibi. Bayağı bir oldu. 5-6 aydır B'ye girmedim. Sadece birkaç kere girme dedim bu süre içerisinde. O da oyundan attı böyle. Dondu, takıldı falan. Bir sürü şeyden de soğuttu zaten oyun kendisini de. Bir gireyim dedim video için de bayağı bir güncelleme gelmiş. Lada gelmiş bak. Bu arada yük arkadaşlar kaç ton? 15 ton falan da yok. 16 tonmuş. Yükle ağır yani bu tıra göre. Tabi yavaş olduğu için tır kaza yapma olasılığını düşüyor yani. 90'a çıksa 90'a sabitleyeceğim tıra da 90'a çıkmıyor ki.
Böyle geniş dönelim şurada zaten kimse gelmiyor karşıda. 110 olduk bak. Kaza olmuş galiba. Yani 110'da yani demek ki çözümlüymüş. Mesela kaza her türlü oluyor gene. Acaba bunun limiti açmanın bir şeyi var mı acaba? Bir programı falan var mı? Eskiden mesela 150'den daha hızlı gidebiliyordun da. Tabii onun admin yakalarsa direkt banlıyor da. Az kalsın atlayacaksın dedim de atlamadı. Şaşırttı yani oyuncu. 80 sabit değil zaten gitmiyor 80'den yukarıya. O kadar. Yokuş aşağı anca son hıza ulaşabiliyorsun. Böyle geçecekse geçsin beni bomboş yolda.
Merak ettim bu ara, bir bakmam lazım ya. Böyle iç dizaynını falan nasıl yapmışlar. Bak bak. Normalde onun orada durması lazım da işte. Bizim de 60 kilometre kalmış. Güzel. 80-80 güzel bitirdik yolu. Bu sene arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız like atarsın arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde gelir yani. Şu like isteme olayı da abone olma olayını bir türlü söyleyemiyorum da.
Yol boş diye geçiyorum kırmızı da. Şu olmaz herhalde. Bir park edelim mi ya? Fazladan XP gelsin. Bakalım edebileceğiz mi? Bizim yer nerede ama? Ben göremiyorum şu. Hiç kimse yoktu. Ben geldikten sonra amma herkes doldu be. Bunlar niye korna basıyor ki? Yamuk kırık biraz. Şunu düzleyelim. Kabul etsene şuradan işte, ne olacak? Yeter, güzel. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bölümü sonlandıralım. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.